Merhabalar, ben Nurgül. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, sizlerden gelen istek üzerine sirke anası nasıl saklanılır paylaşmak istedim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sirke yapımını daha önceki videolarımda sizlerle paylaştım adım adım. Bu kez de elde ettiğimiz bu sirke anasını nasıl saklayacağız? Tekrar sirke kurmamız için bu sirke anası inanılmaz kıymetli ve değerlidir. Çünkü sirke anasıyla kurulan sirke hem %100 tutmuş oluyor, sirkemiz olmuş oluyor. Hem de karıştırma işlemi hiç olmuyor arkadaşlar. Sadece sirke anasını koyuyoruz ve üzerine tülbentle kapatıyoruz. 2-3 ay içerisinde kendi kendine sirkemiz olmuş oluyor. Evet, sirke anamızı bu şekilde çıkarttım. Kalınlaşsın diye biraz bekletmiştim. Sirkem olduktan sonra yaklaşık bir ay daha bu şekilde beklettim. Ve sirke anası gittikçe kalınlaştı. Evet, 3 kavanozumdan da sirke analarını çıkarttım. Ve küçük bir kavanozun içerisine sirke analarını koydum. Ve süzdüğüm elma sirkesinden de üstü basa sirke doldurdum. Kapağını kapattım ve buzdolabına kaldırdım. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu ben tekrar sirke yapacağımda kullanacağım. Sirke anamızı kavanozun içerisine bu şekilde koyduktan sonra sirke ile beslenmesi için üstü basa üzerine yaptığımız sirkeden dolduruyoruz. Bu sirke bunu koruyacaktır ve besleyecektir, bozulmayacaktır. Diğer kavanozlarda oluşan sirke analarını da aynı şekilde çıkartıp diğer kavanozumun içerisine koydum. Evet. Bu şekilde saklamış oldum.
Siz de sirke kurduysanız üzerinde bu şekilde anası oluştuysa aynen kavanozun içerisine koyup üzerine sirke koyarak saklayabilirsiniz. Bir dahaki yapmak için muhafaza edebilirsiniz buzdolabında. Evet, sormak istediğiniz sorularınız varsa arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince hepinize dönmeye çalışırım. İnşallah ileriki zamanlarda üzüm sirkesi de yapacağım. Yapmamı istediğiniz başka tarifler varsa onu da yorum kısmına bildirin. Sizlerin isteklerinizi de yapmaya çalışırım. Evet, inşallah ileriki günlerde arkadaşlar elma sirke yapımını baştan sona kadar tüm halinde bir video hazırlayacağım. Nasıl elma sirkesi kurulur, sirke anasıyla sirke nasıl kurulur, sirke anası nasıl saklanılır, bütün bilgileri bir videoda toplayacağım, sizlerle paylaşacağım. Evet, bunlar da süzdüğüm elma sirkelerim, mis gibi inanılmaz keskin sirkeler elde ettim. Siz de tarifime uyarsanız %100 emin olun sirkeleriniz olur. Sirke anası da elde etmiş olursunuz. Evet, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek verirseniz çok sevinirim. Ayrıca yeni paylaşacağım videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone değilseniz hemen şimdi kanalıma abone olarak ve zil sesini açarak paylaşacağım videolarımı yakından takip edebilirsiniz. Bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.